Sırtımda yağmurdan bir şal. Sözüm ona sırlarımı örtüyor. Baksana gökyüzü nasıl da karanlık. Hangi renk giyersen giy, siyah görünecek bir gece yarısını bulunca. Fasıl dinliyorum İstanbul şarkılarından. Yorgonun meyhanesinde birkaç masa. Barbunya plakiyle elinin sardığı yaprakları tazeliyor her gün boğma rakı. İzmir üzümünden. Seni sordu kırık Türkçesiyle geçen akşam. Nerede civanın orman bakışlı delikanlı? Yüreğim devrilecek gibi oldu. Karanlıkta büyüyen gözlerimin retinasına kısık sesimin yırtılması dalgalandı. Ayıkla şimdi geceyi üzerimden. Göğsümde binlerce yaranın kabuklarını kırdı. Beş duyumun kaosunu yaşarken. Ve hatıralar. Yar diyen yüreğime yıldız saplandı. Ses tellerime tutundu deniz. Teslimiyeti sundum sırça kadehin kırık ucuyla. Hayır, aşk anlam yüklemiyorum. Derinleşen hasretin gurbeti var ya.
Kaç soluk ömrüm var ki beklemeye? Bir tutam özlem batıyor kalbimin ortasına. Gözlerimde gök gürültüsü. Yıldırım düşüyor dizlerime. Üşüyorum. Gökyüzünün çatısıyla yeryüzünün dibiydi kavgam. Güneşe değdikçe avuçlarım, dualarım koca karıların büyüsünü bozmalı. Allah'ım aklımı koruyorsun değil mi? Uzat ellerini sevgili, uzat. Gözlerini sar. Yağmurları tut, üşürüm sol yanımla yarım. Avuç içlerimdeki düşler gibi bekliyor bizi. Boğma rakı, barbunya plakiyle. Yorgonun meyhanesi. Birgül Al, Yorgonun Meyhanesi.